Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün duyduğuma göre Five Nights at Freddy's'le ilgili videolar istiyormuşsunuz. Arkadaşlar yorumlara bir bakayım dedim. Herkes demiş ki abi Five Nights at Freddy's'in evine niye gitmiyorsun? Abi Chica'nın evine neden gitmiyorsun? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'teki Freddy Fazbear'ın evine gidiyoruz arkadaşlar. Ev dediğime bakmayın. Ev dediğim orman. Şimdi biz o ormana gitmeden önce burada bir videoya başlayalım dedik. Çünkü ormana gittiğimiz zaman arkadaşlar ormanda böyle giriş yapmaya bir fırsatımız olmayacak. Çünkü arkadaşlar Fazbear bütün sesleri duyabiliyor arkadaşlar ve hemen peşimize takılıyor. Biz de ona yakalanmamak için girişi burada yapalım dedik. Şimdi birazdan kameranın arkasındaki Seçkin arkadaşımızla birlikte yollara düştük. Birazdan o ormana gideceğiz ve ormanın derinliklerinde Five Nights at Freddy's'teki Fazbear'ı aramaya başlayacağız arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Buradan bisikletimizi atlayacağız. Direkt Fazbear'ın ormanına gideceğiz arkadaşlar. Upuzun bir yol bizi bekliyor. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. O zaman hadi videoya geçelim. Hadi oğlum hadi yürü lan yürü. Hadi maceramız başlıyor.
Yürü yürü hadi. Geç kalacağız oğlum hadi.
Arkadaşlar çok eğleneceğiz. Çok merak etmeyin, bu yol yolculuk çok güzel olacak. Şimdi böyle önümüzde bir engel var. Önce bu engeli aşmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar bisikletlerimiz de burada, görüyorsunuz değil mi?
Sen nasıl çıkacaksın Hüseyin buradan?
Bak şimdi ellerimizi buraya koyuyoruz, tamam mı?
He.
Böyle bakın, izleyin.
Sen çıkamazsın oğlum buradan.
Oh!
Hadi. Vay anasını arkadaşlar, Hüseyin nasıl çıktı buradan ya?
Gök tanrının ordusudur, karadır gözü.
Hadi hadi gel Seçkin, hadi gel. Tamam gel, ben sana elime tut gel. Oha tek başına çıktı ya.
Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü.
Kapat videoyu geçelim.
Aa, evet arkadaşlar şimdi bisikletimizi atlayacağız. Bakın arkadaşlar bu benim bisikletim. Bu da Seçkin'in bisikleti. Arkadaşlar hangimizin bisikleti daha güzelse yorumlara yazın. Ben hiç sanmıyorum. Bence benimki daha güzel. Baksana benimkinin renklerine. Turuncu, mavi, mükemmel bir bebek. Seninki bu ne böyle lan? Tamam neyse hadi arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz upuzun yol bizi bekliyor. Arkadaşlar şimdi bisikletimizi aldık, ayağımızı kapattık, bisikletimize bindik. Şimdi yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar şu gördüğünüz yola bir bakın. Upuzun bir yol bizi bekliyor. Bekle lan Fazbear, biz geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi Seçkin'le beraber yola çıktık, ilerliyoruz. Arkadaşlar bu orman da ne kadar uzak, ne kadar tenha bir yerde ya. O kadar uzun yol gideceğiz ki arkadaşlar. Tam bu yolun en köhne yerinde yaşıyormuş Fazbear arkadaşlar. Değil mi Seçkin?
Fazbear'ın evi o kadar uzak ki arkadaşlar. O kadar uzaklıktan şehirdeki bütün sesleri duyabiliyor.
Evet arkadaşlar Fazbear çok tehlikeli ya. Ama biz sizin için ne yapıyoruz? Biz sizin için ne yapıyoruz? Fazbear'ın evine gidiyoruz. O yüzden videoya like atmayı ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi Seçkin yürü yarışalım. Hadi. Hadi.
Kaç ya.
Ya geçti arkadaşlar, bu beni geçti ya. Abi nereye geldik ya? Kaybolduk. Burası ne böyle ya? Çöl gibi.
Hüseyin köpekler var.
Ya oğlum Seçkin biz buradan nasıl geldik?
Hüseyin, Freddy'nin köpekleri bunlar.
Oğlum bilmiyorum ama.
Lan üstümüze geliyor.
Oğlum biz nereye geldik lan? Afrika gibi bir yer burası.
Ya bu köpekler bizi çiğ çiğ yiyecek.
Ya oğlum ya.
Lan geliyor Hüseyin, geliyor.
Arkadaşlar köpekler bize saldırıyor ya. Ya arkadaşlar biz geldik şimdi baksanıza. Böyle çöl gibi bir yerdeyiz arkadaşlar biz. Bu yol bitmiyor, bu Fazbear nerede arkadaşlar ya? İki saattir arıyoruz, köpekler de bizi kovalıyor. Arkadaşlar bir de bu köpeklerle uğraşıyoruz ya. Bir de bunlar çıktı başımıza. Neyse arkadaşlar şimdi biz yol uzmanımız Seçkin Bey'e bir soralım. Seçkin Bey ne kadar yolumuz kaldı?
Yaklaşık on iki saatlik bir yolumuz var.
on iki saat mi Seçkin Bey ne yaptınız ya? Ya Seçkin Bey nasıl gidecek bu yol ya?
Ya kanka sürekli durup durup video çekiyorsun. Nasıl bitecek bu yol?
Ta- tamam ya. Seyircilerimiz görsün. Tamam. Bu kızıyor bize. Seçkin.
Heh.
Kanka sen daha önce bu Freddy Fazbear'ın ormanına gittin mi?
Ben daha önce bu ormana bir arkadaşımla gelmiştim.
Ha. Evet kanka.
O arkadaşım çok gizemli bir şekilde kayboldu ama.
Arkadaşlar duydunuz mu? Seçkin'in arkadaşı da zaten bu ormanda kaybolmuş. Hem gitmişken onu da bulacağız ve o Fazbear'a gününü göstereceğiz arkadaşlar. Ormana gidince orada sizle görüşürüz. Arkadaşlar biz nereden baksanız bir iki üç saattir yoldayız ve sonunda Freddy Fazbear'ın ormanına gelmeyi başardık arkadaşlar.
Bitti.
Yani Seçkin Bey geldiğimizi söylüyor. Burası arkadaşlar.
Tam olarak gelmedik aslında.
Birazcık daha yolumuz varmış.
Çok yakınız.
Evet.
Eğer çok sesli konuşursak.
Her an peşimize takılabilir arkadaşlar. O yüzden ses çıkarmamaya özen gösteriyoruz. Birazdan ormana girdiğimizde tekrardan videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar baksanıza Freddy Fazbear'ın yaşadığı yer cennet valla. Şuna bak abi, ormana bak. Şurası şehir arkadaşlar. Şehir var bu tarafta. Ama bu tarafta orman. Arkadaşlar şu anda ormanın derinliklerine gelmiş bulunmaktayız. Birazdan biraz daha derinlere gideceğiz arkadaşlar. Ama size bir şey göstermek istiyorum. Burada bir detay buldum. Arkadaşlar bakın, yol kenarında durduk şimdi. Bakın. Deniz gemisi. Arkadaşlar bir rivayete göre, yani Seçkin Bey öyle anlattı. Burada eskiden denizmiş arkadaşlar burası. Ve arkadaşlar sular çekilince tekneler burada yeryüzünde kalmış. Değil mi?
Ayrıyeten bir detay vereyim. Yaklaşık on beş yıl önce bir denizci grubu, tabi o zamanlar buralar suyla kaplı, Freddy Fazbear'ı aramak için buraya gelmişler ve görüyorsunuz teknenin halini.
Evet.
Bakın tam şu kısımdan gördüğünüz gibi burada Freddy Fazbear'ın diş izleri var. Bakın şu büyük dişi azı dişi. Görüyor musunuz ne kadar büyük bir delik açmış.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Buraya Freddy Fazbear'in parçaladığını söylüyor Seçkin Bey. O bu bölgede yaşıyormuş daha önceden. İnşallah bizim de sonumuz böyle olmaz. Bu ormana geldik ama Fazbear'ı öldürmeden de gitmeyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Seçkin Bey bir yer daha gösterdi. Buranın eskiden denize ait olduğunu, sular altında olduğunu gösteren bir işaret daha bulduk arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Burası tamamen yolun kenarı sularla kaplanmış arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Daha buralar çekilmemiş gördüğünüz gibi.
Baksana. Aynen.
Hatta az önce gösteremedik ama birkaç tane buradan denizci geçti. Bizim gibi Fazbear'ı arıyorlarmış ama pek şansının olmadığını söyledim. Buraya kayıkla gelmek, bir tekneyle gelmek gerçekten çok tehlikeli. Fazbear'den kaçamıyorsunuz eğer bisikletiniz yoksa bizim gibi.
Evet arkadaşlar, bu arada Fazbear'den kaçmanın tek yolu bu bisiklet. Çünkü arkadaşlar dağ yolunda engebeli patikalarda gitmenin en hızlı yolu bisiklet. Araba girmiyor. Ağaçların arası çok sık ve kaçabileceğiniz tek alet işte bu bisiklet arkadaşlar. Neyse, yolumuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şu yolu görüyorsunuz. İşte önümüze yine bir engel çıktı, büyük bir engel. Buradan bir gölet geçiyor, bir deniz. İşte kayığı olanların avantajı bu. Burada onlar çok kolay bir şekilde geçebilir ama bakalım biz nasıl geçeceğiz. Hiçbir fikrim yok.
Peki biz de biz nasıl geleceğiz abi buradan?
Gerçekten hiçbir fikrim yok.
Abi bizi soktu buraya suyun içine, biz nasıl geleceğiz buradan abi?
Şimdi buradan bir gideceğiz ama gerçekten çok yavaş olmamız lazım. Yoksa her an Fazbear. Hüseyin iyi misin lan?
Arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videolara like atmayı, abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Çok korktum öleceğim diye.
Oğlum ölüyordun az kalsın lan.
Çok ses yaptık galiba ya.
Sessiz ol.
Fazbear gelecek mi?
Kanka Fazbear'ın evinde nasıl rampayla atladın sen?
Ya Fazbear bizi bulacak, bulacak.
Arkadaşlar Fazbear'ın rampası burası, Fazbear.
Oğlum burada Fazbear uçuyor. Ya biz geldik buraya Fazbear'ın ormanına. Arkadaşlar yorumlara Fazbear yazan herkese kalp atıyorum bu arada. Fazbear yazmayın. Five Nights at Freddy's FNAF yazan herkese, FNAF yazan herkese kalp atıyorum. Yorumlara FNAF yazan herkese kalp atıyorum. Sizleri unutmayın, FNAF yazın yorumlara. Seçkin.
Efendim.
Seçkin.
Efendim.
Seçkin.
Lan ne var söylesene.
Ha, tamam kanka, bir şey yok, korktum ya. Fazbear gelir mi diye onu soracaktım. Buralarda mı, tam ileride mi yoksa burada mı?
Yok oğlum daha ileride o. İleri gitmemiz lazım, daha yürüyeceğiz. Fazbear'ı bulacağız, sessiz olacağız.
Tamam kanka tamam. Öyle yapalım, hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi biz daha demin bisikletlerimizi gittik. Gizli bir yere koyduk ve bisikletlerimizi oraya bağladık arkadaşlar. Arkadaşlar Freddy çok tehlikeli ve en küçük sesleri bile duyabiliyormuş arkadaşlar. O yüzden biz de ses çıkarmadan ormanın içinde hem Seçkin'in kaybolan arkadaşını arayacağız hem de Freddy'yi bulabilecek miyiz bakalım arkadaşlar. İnşallah arkadaşları da burada değildir Seçkin.
Ya bilmiyorum, bir ya parti veriyorlarsa?
Ha? Ne diyorsun? Vallahi bak arkadaşları buradaysa biteriz kanka. Bak ben sana söyleyeyim.
Ya parti veriyorlarsa Hüseyin?
Oğlum o zaman biteriz lan. Partiyi bizi davet ederler mi acaba?
Ederler kanka ama ne olarak biliyor musun?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Patlamış mısır olarak gideriz o partiye.
Ya kanka bak bir şey söyleyeyim. Bence onlar bize hiçbir şey yapamaz. Neden? Bir düşün.
Niye?
Niye düşün?
Neden?
Şimdi bunlar parti yapıyorsa zaten mutlu olurlar. Mutlu olurlarsa niye birilerini öldürsünler ki? Zaten bir sürü pizza yapmıştır onlar şimdi. Değil mi?
Ama ya daha mutlu olmak isterlerse ve patlamış insan mısır yemek isterlerse?
Yemezler değil mi kanka?
Yapmazlar. Hadi gel. Şimdi arkadaşlar biz geldik ormanımıza, tamam mı? Ormanımız son derece tehlikeli. Arkadaşlar duyuyorsunuz hani köpek sesleri, möpek sesleri, her şey geliyor. Biz bu ormandan ilerleyelim. Bakalım ilerlerde bir şey bulabilecek miyiz? Enteresan. Seçkin'in arkadaşına dair izler arayacağız. Senin arkadaşın adı neydi? Muhittin miydi? Muhittin.
Muhittin ya.
He, Muhittin. Muhittin'i arayacağız. Bakalım Muhittin'i bulabilecek miyiz? Lan Muhittin! Burada mı? Muhittin! Arkadaşlar şimdiden yerimizi belli etmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Muhittin'i bulmak istiyorsak.
Ya oğlum bağırma artık, bağırma.
Kanka parti veriyorsa zaten onların umurunda olmaz.
Kanka Muhittin zaten çoktan ölmüştü, çorba olmuştur o.
Arkadaşlar bakın Freddy burada ne yemiş? Gel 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 Seçkin bak gel.
Neymiş?
Oğlum Haribo yemiş.
Lan.
Lan oğlum Freddy bunu yemiş lan.
Hüseyin üstüne bak, çılgın dişler.
Lan oğlum bak bu bizi dişleyecek, yemin ediyorum bak geçirecek bize dişlerini.
Geçirecek oğlum.
Arkadaşlar yemin ediyorum var ya kafayı yersiniz. Bakın jelibonları almış almış yiyip buraları atmış pis adam ya.
Pislik ya.
Biz şimdi videodan sonra bunların hepsini toplayacağız arkadaşlar. O pisliğe, o pisliğe bu yaptığı saygısızlığı ödeteceğiz arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Biz bu ormanı böyle pis bırakmayız. Neyse arkadaşlar gelin şimdi. Seçkin fark ediyor musun bak? Nereye sessiz bir
Kanka niye biliyor musun? Buradaki hayvanlar FNAF'ın ne olduğunu biliyorlar. O Freddy'nin o yüzden hiç ses yapmıyorlar. Şu aptal köpek hariç, o köpek zaten
Vallahi. O köpek zaten birazdan susar. Freddy onun yanına bir uğrasın göreyim ben onu.
aptal köpek.
Muhittin!
Lan sus lan.
Oğlum dur ya, korkmuyorum ben Freddy'den Freddy'den.
Lan, lan sus oğlum, sus.
Muhittin! Muhittin neredesin?
Sus sus.
Lan?
Lan ne oluyor?
Seçkin bu ne?
Ne o? Lan. Lan bu Muhittin'in ceketi.
Seçkin ciddi misin?
Lan hayır. <laughs> Hüseyin bu Muhittin'in ceketi.
Lan oğlum Muhittin. Lan oğlum Muhittin.
Muhittin ne olmuş?
Oğlum ne olmuş sana Muhittin?
Ya Muhittin.
Oğlum sana ne olmuş Muhittin?
Ya.
Arkadaşlar Muhittin gitmiş ya lan. Seçkin bu Emo'nun ceketi mi, emin misin?
Hüseyin ben sana demiştim çorba olmuştur diye çoktan.
Oğlum ne çorbası lan? Muhittin çorbası diye çorba mı var?
Tamam Freddy yapmıştır işte diyorum ben de.
Ya. Arkadaşlar bakın gelin.
Lan. Aha sana dediğim göl işte.
Oha. Arka bu mu göl kanka? Kanka.
Bak buradan başlıyor.
Ya bu göl değil de Muhittin çorbasıysa?
Ya hadi içelim biraz.
İçmeyelim ya. Dünyanın en iyi çorbası. Arkadaşlar biz o zaman bu taraftan gidemeyeceğiz. Böyle bir engelle karşılaştık. Şimdi evet, bot alsaydık o botla onun karşısına geçerdik işte.
Keşke tekne alsaydık yanımıza.
Ah salak kafam. Muhittin şimdiye çorba olmuştur oğlum dedim. Biz ne yaptık? Niye geldik biz buraya? Malız biz, malız, mal mal. Biraz daha böyle dikkat çekelim. Zaten böyle sesimizi duyurursak falan Muhittin de bizi duyar. E Muhittin bizi duyarsa ne yapar? Ses çıkarır.
Ya Muhittin yok diyorum, yok.
Ne demek yok oğlum ya, saçma ama yememişlerdir daha. Hayır oğlum, daha Muhittin'i buzdolabına koymuşlardı. Tamam mı? Şimdilik hayvanlarla idare ediyorlar.
Doğru diyorsun kanka onun.
Muhittin'in besin değeri yüksek, anladın mı? Yani Muhittin evet, onu kışa saklamış.
Evet biraz şişmandı Muhittin.
Evet arkadaşlar neyse biz şimdi Muhittin'i aramaya başlayalım. Şöyle birazcık ormanda dolaşalım bakalım Muhittin'e veya Five Nights at Freddy's'i bulabilecek miyiz arkadaşlar? Hadi yola çıkalım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz birkaç böyle dolaştık, şey yaptık, neydi onun adı? Araştırma, böyle orman içi bir genelleme yaptık. Ne bulduk bilin bakalım. Hiçbir şey. Kocaman bir hiçbir şey bulduk.
Hüseyin bağırma, bağırma, her an gelebilir.
Tamam özür dilerim, doğru. Ben bunu hep unutuyorum arkadaşlar, Freddy'nin. Arkadaşlar şimdi ne yapalım artık, Muhittin'i bulamadık. Bakalım ya, devam ediyoruz. Muhittin'e dair hiçbir iz bulamadık. Devam edelim artık. Yani bari şurada bari Freddy'yi bari bulalım da. Arkadaşlar biz de isteriz. Burada Muhittin'i bulalım, kurtaralım, gidelim. Yok. Adam yok, kaybolmuş. Neredesin abi diyorum. Yok. Bağırıyorum Muhittin Muhittin. Bu da gelmiş bana diyor ki.
Lan bağırma.
Tamam ya. Lan Seçkin.
Lan ne?
Oğlum şuna bak lan.
Lan o ne oğlum?
Oğlum.
Yatağa benziyor.
Yatağa benziyor lan, bu ne? Oğlum.
Lan Hüseyin.
Kanka bak bu iyi bir işaret değil ha, ben sana söyleyeyim.
Hüseyin. Hüseyin. Freddy'nin yatak odasındayız.
Kanka bence öyle değil bak. Olabilir mi sence?
Ya bilmiyorum oğlum, şuraya baksana.
Oğlum baksana. Çöpler de var. Kesin yaklaştık biz Seçkin buraya bak. Ya hissediyorum Freddy'ye çok yakınlaş. Çok tehlikeli. Vallahi çok tehlikeli.
Oğlum ne olacak lan?
Ya bıktım be. Bıktım canavarından da Muhittin'e. Bize ne lan Muhittin'den?
Lan Muhittin benim arkadaşım.
Ne yapayım Muhittin senin arkadaşınsa ya. Bence biz yanlış yapıyoruz. Birazcık böyle nasıl söyleyeyim, araştırmacı olmalı. Biraz böyle dedektif olmalı. Nasıl olacağız dedektif?
Nasıl olacağız?
Bak hemen başlıyorum. Şimdi ilk önce dedektifliğin birinci kuralı. Ben bu eğitimi Komboçya'da aldım. Üç buçuk yıl bak. İyi.
Komboçya'da mı aldın?
Bak ilk önce şeye bir bakıyorsun. Sen daha demin yaptın zaten. Evet. Hava bu taraftan geliyor. Tamam, bu bilgi çok önemli, çok faydalı. Şimdi şöyle bir yere dokunalım.
Dokunalım.
Doğayla bir bütün oluyoruz. Bakayım. Yerde hiçbir titreşim dalgası hissetmiyorum.
Ne buldun Hüseyin?
Hiçbir şey. Ama çaktırma, tamam mı?
Kamboçya mı?
Komboçya. Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun kanka? Biraz daha bak, bence şuralarda bir yerlerde bir ses duydum.
Hüseyin, müzik sesleri duyuyor musun?
Evet ben de duyuyorum, fark ettin mi?
Çok baslı bir ses.
Hadi gel oraya gidelim gel.
Ya parti mi?
Gel gel. Gel kanka. Oğlum nereden geliyor?
Nereden? Sa- sağdan geliyor sanki.
Burası parti. Lan oğlum.
Lan oğlum o ne?
Oğlum. Lan oğlum bunlar parti veriyor lan burada.
Lan, lan sessiz ol, sessiz ol, duyacaklar.
Gerçekten parti veriyor. Seçkin.
Müzik sesinden duymuyorlar bizi bak.
Oğlum bak şimdi. Bunlar pizzacı ya. Bunlara pizza götürecekten arkadaş olabilir miyiz ya?
Hayır Hüseyin, bizi valla pizzanın sucuğu yaparlar.
Ya oğlum. Oğlum gel buradan gidelim Seçkin, yürü Allah'ını seversen.
Lan kaç kaç.
Oğlum Muhittin'i de bir.
Lan, lan geliyor zaten. Kaç kaç.
Lan geliyor lan geliyor.
Lan fark ettiler Hüseyin.
Lan oğlum.
Lan Hüseyin kaç.
Ya Muhittin'e ne de sana da ya.
Lan ya kaç Hüseyin.
Kanka oğlum.
Koş koş.
Oğlum bu.
Çamurlara dikkat.
Hadi dur dur gel gel şuraya saklan.
Saklan saklan saklan.
Oğlum. Lan oğlum sen bizi nereye getirdin lan?
Hüseyin.
Oğlum gördün mü, Muhittin'i mi yiyorlardı?
Hüseyin bulduk.
Ne yapıyordu onlar?
Ya Muhittin'i pizza sucuğu yapmışlar Hüseyin.
Ya oğlum bunlar bizi...
Muhittin sucuk yapmış. Muhittin sucuk olmuş. Arkadaşlar gördünüz değil mi orada parti yapıp müzik yapıp hiç. Ya Muhittin gitti güzelim çocuk. Hiç de görmedim ha. Lan oğlum yürü lan yürü.
Koş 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 koş.
Yürü Seçkin kaç kaç.
Koş kaç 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 bisikletlere doğru.
Oğlum ne peşimizi bırakmadılar ya.
Aa, her yer çok çamur.
Yürü. Lan oğlum yürü yürü.
Yürü oğlum yürü ya. Nasıl belaya bulaştın Hüseyin?
Ya oğlum sen bize ağzımıza sıçtın be. Muhittin nerede be?
Senin yüzünden işte. Ses yaptın.
Lan sus.
Ses yapıyorsun işte.
Muhittin.
Ben biraz yoruldum.
Geliyor mu hala? Ölmedi mi hala ya? Freddy gel lan bunu ye. Şu köpeği bir ye artık. Ye şu köpeği artık. Yemeyeceksen ben yiyeceğim. Neyse kanka yürü hadi gidelim ya. Arkadaşlar bizim bir an önce bisikletleri bulup buradan tüymemiz lazım. Bisikletlerimiz gel burada bisikletleri. Beni takip.
Koş.
Koş koş. Seçkin. Oh. Ben. Sen bir, iki, üç. Yok yok.
Oğlum hadi. Köpekler de geliyor.
Bir. Az bir dinlenelim dur ya. Lan sus lan sen de.
Ah.
Şu bitiriş yapalım da kanka. Bisiklete de binelim. Yürüyüp gidelim buradan. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's Fazbear'ın evine geldik arkadaşlar. Burada Muhittin'i aradık. Seçkin'in kaybolan arkadaşlarını maalesef Muhittin'i bulamadık arkadaşlar. Belki bir sonraki videoda Muhittin'i tekrar aramaya geliriz arkadaşlar. Susar mısın kardeşim? Burada video çekiyoruz ya. Arkadaşlar bu köpek bize izin vermeyecek. Neyse videoyu bir an önce bitirelim. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Koş koş. Lan Seçkin koş lan.
Koş.
Lan koş lan koş.
Koş lan oğlum.
Arkadaşlar geldik lan geldik. Bisikletlere gel.
Bisikletleri bulduk sonunda.
Lan geldik lan biz. Seçkin bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben bunun şifresini unuttum.
Nasıl unut?
Unuttum.